Nefsine tam teslim olmuş, enaniyetine, gurur ve kibirine tam teslim olmuş varlıktır. Firavunlar, Nemrutlarda da bu vardır. Yani insan bir enaniyeti vardır. Ene denen bir şey, enaniyet. O bütün vücudu kapladığında insan delirir. Yani şuuru artık kapanır. Şeytanlaşır. Yani deccaller, firavunlar ve Nemrutların özelliği olur. Bazen insanlarda da olur o. Yani o vücut artık kontrolü kaybeder, delirir adam. Gurur ve kibir ve kendini beğenmişlikten. Yani onu kontrol edemezsin ondan sonra. Yani şuuru adeta tam kapanıyor.
Evet.
Sırf ene kesilir diyor Said Nursi Hazretleri. Yani bütün vücutta ene kesilir diyor. Yani enaniyetten deliriyor. Kendini beğenmekten. Her şeyde kendini beğenir. Her fikrinin doğru olduğunu düşünür. Vardır böyle tipler, bilmiyorum şurası mı?
Çok.
<laughs> Yani allamedir. Her şeyi bilir. En iyi o bilir. En akıllı odur. En güzel konuşan odur. Her şeyin en doğru teşhisini o kor. Yani üstüne varlık tanımaz.
Evet.
Halbuki Allah diyor şeytandan, Allah'a sığınırım. Her bilenden daha fazla bir bilen vardır diyor.
Evet.
Ama ona göre o en iyi bilen odur zaten.
En iyi bilen o.
Evet.